Arkadaşlar, askeriyede onlarca yıldan sonra çıkardığım bir ders var. Savaşta düşmanını tanımak. Biz de bu savaşta düşmanımızı yakından tanıyacağız. İşte teyze bir, teyze iki, teyze üç.
Albayım, düşmanlarımızı çok tanımıyor gibiyiz.
Heh. Bak bana bunca yıldır görev verdiler. Ben bütün görevlerimi başarıyla bitirdim. Ben hayatımda ilk defa böyle çaresiz bir duruma düştüm.
Albayım, tamam üzme kendini.
<laughs>
Yapma, yapma şimdi bak tansiyonum var. Hallederiz.
Peki sizin aklınıza gelen bir fikir var mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben eski topçuyum. Vahit Halitoz için çok beğendiğim bir sözü var. Onu size söylemek isterim. On kere bir sıfır kazanmak bir kere on sıfır kazanmaktan iyidir der.
İyi de şimdi durumun bununla ne alakası var Talat?
Bir alakası yok. Ben öyle mi dedim? Ben sadece sevdiğim bir sözü size söylemek istedim.
Senin futbol maceralarını mı dinleyeceğiz şimdi?
Futbol ve hayat birbirine çok benzer. Futbolda bir rakibi tanımıyorsan ilk önce onu bir tartarsın. Savunmaya çekilirsin. Kendi alanını korursun. Biz de aynen böyle yapacağız.
Nasılsın güzel kızım? İyisin inşallah. Maşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz.
Şey diyecektim, e, bizim bir yeğenimiz var.
Heh.
Sinan.
Torun, torun, evet.
Onunla ilgili olarak şey düşün.
Ne yapıyorsun ya? Daha yeni aldım bu elbiseyi. Her yerim battı. Lavabo nerede?
Eğer bir gol yerseniz hemen telaşlanıp bastırmamalısınız. Yoksa kalenizde ikinci golü görürsünüz.
Maşallah. Tam hayallerimizdeki gelin.
Bekleyeceğiz, sakin olun. Artık başlayabiliriz. Siz beni markeleyin.
Ya ne konuşuyorsun be? Ha? Ne konuşuyorsun dır dır dır?
Ne demişim ben ya?
Sen ne, ne dediğinin farkında değilsin.
Lütfen yardım edin.
Bana bak.
Yardım edin.
Arkadaşız o kadar be. Hadi be. Ben, ben Adnan için konuşmuşum.
Sen Canımı sıkma ha.
Sana ne oluyor?
Lütfen ama lütfen.
Yani.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Bizim de tam senin yaşlarda torun var bir tane. Sinan. Acaba sizi onunla tanıştırsam uygun... Eğer gol atmanız gerekirse bütün hatlarınızla bastırmalısınız. Kızım yardım et hele bana bir kalkarken.
Tamam kocacığım, ben buradayım. Ben de.
Canım kızım, nasılsın? Bu ne güzellik maşallah. Şimdi bak evlat.
Bu adam çaldı cüzdanımı polis beyler.
Ha?
<laughs> Enteresan. Ne diyorsun yahu? Ya bir dakika, nereye gidiyoruz?
Bazen de sahadan çekilip üç sıfır hükmen yenilmeyi kabul etmek lazım.